Evet merhaba, bugün yeni serimiz olan Hexxit ikiye başlıyor. Hexxit iki galiba yeni çıktı. Tam emin değilim. Bir defa oynayacağım. Bakalım nasıl olmuş. Sizlerle beraber testlere de oynayalım. Tamam. Bu odun işaretini anlayamadım. Direkt bir dakika bir gol bir. Aa bu ne? Modu ilk defa oynuyorum bu. Bakalım Hexxit bir ile bunun arasında ne farklar var? Şöyle bir crafting table. Bir adadayız bu arada. Adada başlattı bizi. Burada bir top parçası diyor. Oraya doğru gideceğiz kayıkla. Mecbur kayıkla çünkü. Bir balta yapalım. Ya da kazma yapalım. Aşağıya doğru kazalım. Tek taş kazmayla. Taş eşya. Sonuncuyu almayı unuttum. Daha çabuk acıktım. Allah Allah. Başladık ya. Abi. yirmi taşımız olsun. Yedekte dursun. Demir de bulur. Tamamdır. yedi taşımız oldu. Tüm ağaçları gidelim. Evet, devam ediyoruz. Küçük bir kesinti yaşadık. Küçük bir şey oldu. Çok da bir şey yapmadım o sırada zaten. Birkaç taş daha topladım. Yok, hiç toplamamışım. Tamamdır. Kayıt hala alıyor. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Odun kesip bu adadan ayrılıyoruz. Şuradan kessem. Hop. Güzel. Şunu da keselim. Karakteri acıktı. Elma yiyelim bir tur. Bu ne ya? Ağaç tam kesilmemiş.
Güzel. Bir şey kaldı orada. Aldım onu da. Tamam şimdi. Şu ağaç kalsın. Bu ne? Kuş yuvası. Ne çıktı? Aa, içinden bir şey çıktı. One use common small villager house. Oha. Güzel bir şey çıktı galiba. Mojang tarafından dizayn edildi. Ev mi yapıyor yani bu? Tıklamayacağım. Güzel bir şeye benziyor. Değerli bir şey sanki. Common yazıyor ama değerli olabilir. Şimdi. Acaba en alttakini iki defa kırmak mı daha iyi? Bakayım bir. Aynı şey. Tamam. Bunu alabiliriz. Tin. Tinmiş. Bu ne? Kırdım. Gelmedi. Tamamdır. Şimdi. Ses nasıl? Ses, ses de bayağı güzel. Tamam. İki tane kayık yapalım. Şimdi köpek balığı alttan vurur falan sıkıntı olur. Bu neymiş? Güzel. Alüminyum. Ha, alalım ya bunları aslında. Almayalım dedim ama alsak da çok fena olmaz. Taşta alabiliyormuşuz bunları. Bak yukarıda mod var, gösteriyor her şeyi. Çok güzel olmuş. Bu nasıl? Bunu da alabilirim. Başlangıç temel Minecraft gibi. Temel Hexxit. Bir şey değişmemiş. Bu biraz zor kırıldı büyük ağaç diye herhalde. Elma var, o elmayı alalım. Tamam. Oyunun sürümü ne bu arada bilmiyorum. Deniz güncellemesi gelmemiş. Deniz güncellemesinden ön- önceki bir sürümde oynuyoruz. Ah şey de var bak. Sırtımda kazma balta falan gözüküyor. Güzel. Delim. Suyun altına ben yine bakayım da belki bir şey vardır. Şöyle. Bir hafif göz gezdirdim. Bir şey yok. Büyük ihtimal bir nokta dokuz, bir nokta on veya on iki sürümünde oynuyoruz. Herhalde bir on ikidir. Aa yo. Hı, yüzme animasyonu var. Palmiye odunu. Alalım, iş yapar.
Ne bu ya? Coconut. Aa, yiyebiliyor muyuz? Fırlatıyorum lan. Aa, ne mantıklı. Fırlatıp kırıyoruz. Güzel olmuş. Öbürü nerede? Yarım mı veriyor? Normal, tamam. Yok, bir buçuk veriyor. Bir buçuksa iyidir. İşte akşam olacak. Hangi yaratıklar geliyor bilmiyorum. Küçük bir ev yapalım. Aa, fare. Gel lan. Tek. Ne oldu? Fare takıldı abi. Tamam. Oyun bir dondu, bir kastı. O ne oldu öyle ya? Lan gel lan buraya. Emerald Shard. Click right to combine diyor. Neyle? Ha. Bu ne? Sinek. Bir şey vermiyor. Tamam, bununla boş boş takılmayalım da. Odunumuz bol. Vahşi atımız var bir tane. Karnımız tok. Koyun falan var mı? Köy bulabilir miyiz acaba? Ya koyun ya da köy bulmamız lazım. Ya da şöyle bed yazayım. Bakalım. Şöyle. Belki bir böyle uyku tulumu tarzı bir şey getirmişler diye düşündüm. Getirmemişler. Panter var. O pantere hiç yaklaşmayalım. O ne ya? Boss. Fire Skeleton. Abo, yapma. Çok tehlikeli bir yere geldik. Ölmeyiz inşallah. Yapma. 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 Evet abi, öldük. Ha, envanterim yazıyor. İyi. Güzel. Tamam, şu an bir videoyu durduralım. Durdurayım. Oraya gidince videoyu başlatırım. Evet, hafiften yaklaştık. Hafiften yaklaştık. O yüzden videoyu açayım dedim. Burası zaten kokonat ağacını kestiğimiz yer. Bitti. Palmiye ağacını, pardon. Bir tane de kokonat buldum yerde. Almayı unutmuşuz. İşte burada açmam iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum. Çünkü yaratıklar saldıracak. Bir kez daha ölebilirim.
Aslında map'i açıp T P olma var mı? Var herhalde. Ama şimdilik yapmayalım ya. Daha yeni başladık. Gerek yok. O yaratık duruyor mu? Duruyor. En son canı iki idi bu arada. Aha, canı hala iki. Beni şöyle görmeden geçsem. E, alayım abi eşyalarımı. Aa, eşyalarımı verdirtmiyor bana. Bu ne saçma iş lan. Evet, bir kez daha. Aynı şekil. Ya da hafif bir T P'yi açalım şimdilik. <laughs> Çok daha başlardayız bu kadar bölüm. Ne oldu öyle ya? Teleport. Bu ne abicim? Bu bayağı değerli bir şey herhalde. Ne verdi bu ya? Bu ne? Oha. Biraz. Orada şeyi alamadık ya. Grave items will be forced into their original slots diyor. Tamam. E, eşyalarımı ver. Vermiyor. Bir yay düştü. Şunları öldürelim. Gelme. Gelme git. Oh be. Buna mı tıklayacağım? Yok. Nasıl oluyor? Boş, boş elle tıklayayım. Geldi. Allah Allah. Bunu bırakayım ya. Daha iyisini bulduk. <laughs> Böyle duman mı lazım? Az önce niye aldık? Shift'e basmam lazımmış. Tamam. En başta bassaydım ölmezdim ya. Bilmiyorum. Tamam. Olsun. Eşyalarımızı aldık. Insight ne? Bilmiyorum. Yani fazladan X P mi çıkarıyor? Ne oluyor? Ben galiba sanki öyle gözlemledim. Çünkü bir fazla X P alıyorum normalden. Zamanla öğreneceğiz onu da.
O ne ya? Ogre'ye bak. Bir mod var mı diye bakacağım. Da Vinci yokmuş. Harbiden yok. Tinker's Construct var mı? İşte bu. Tinker's Construct var. O modu çok seviyorum. En sevdiğim moddur oyundaki. Ha, ilk gece daha ne yapacağız? Şu atları evcilleştiremeyiz. Ogre'nin rengi değişti. Ha, yanına bir tane daha gelmiş. Şunu öldür. Birkaç item de atalım ya. Boş ne duruyor mesela. Şunu kullanmam. Şunu da. Bunu ne yapıyoruz? Yiyor muyuz? Yok, at gitsin. Tamamdır. Şimdi gel oğlum. Tık. Sana ölmeyeyim ya. Sana ölmeyeyim. Yapma. Oh, güzel. Güzel güzel. Ama çok riskli şeyler yapıyoruz ya. Böyle giderse bu seri devam edemeyecek. Ölüp duruyorum. Yemek yiyelim. Alev topunu dümdüz atabiliyor muyum? Yok. Şu iskeleti öldürmem lazım. Yolumda duruyor. Bir okum daha var. Tamam. Aa, yayı da düştü. Ne güzel. Aa, Hexxit'te doğru değil mi? Burada elmaslar yüzey, yüzeyde de çıkabiliyordu. Doğru. Redstone bulduk. Güzel. Elmas da buluruz herhalde. Daha böyle ormanlık bir arazide olsaydık daha değerli madenler bulurduk. Ne yapalım? Şöyle. Sabah olduğu için ev yapmayacağım. Biraz daha dolaşalım. Kale falan bulursam kaleye girişeceğim ya. Şimdi Copper'ı da alıyorum da ne işe yarıyor? Bakayım mı? Copper. Copper'dan zırh yapılıyormuş. Oo, bu zırhlar şeyle mi yapılıyor? Tinker's Construct'ın gelişmiş bir versiyonu var galiba. Zırh da yapılıyor çünkü. Çok eğleneceğiz. Bu modda aşırı eğleneceğiz. Güzel.
Sizi, sizi de alayım. X P. Ne oluyor lan? Harita. Z'de ne varmış? Minimap'i küçültüp büyütüyor. Şu sugar cane'leri de alalım. Tık. Gel oğlum. Sabah oldu ama. Sakinleş. Tamam. Güzel. Fena değil. Bu ne? Bu ne ya? Tablo düştü. Ne alaka? Bakalım. Allah Allah. İyiymiş. Tin vardı sanki bende. Kazalım. Tin'den ne yapıldı hakkında hiçbir fikrim yok. Yazalım. Tin. Tin'den pek bir şey anlamadım. Tin'den ne yapıldı hakkında. Tin yazınca başka şeyler çıktı çünkü. Şu çölden kurtulursak her şey daha iyi olacak. Bakalım. O ne ya? Soru işareti diyor. Sıkıntılı bir yere mi gidik acaba? Bir boss işareti bu. Şu ne? Silver mı? Bakalım. Alüminyum. Alüminyum işimize yaramaz ya şu anlık. Aa, haritada bir şey var. İleride hemen. Kayıttayız da. İşte aradığım şey. Fil değil. Bu mekan. Aradığım şey. Şimdi şunları bir yiyelim abi. Şunu da öldürsek mi? Eti gelir belki. Balta kaç vuruyor? Aa, balta dört buçuk vuruyor. Baltalar fazla vurmuyor bunda. Yavaş lan. Güçlü çıktı. İnelim abi aşağı. Bakalım neymiş. Bu ne abi? Sonsuzluğa doğru iniyoruz. Tuzak çıkmasa bari. Zombi sesi. Hop. Asla. O şaltere basmam. Merhaba Creeper. Duvara asalım şunu.
Tek. Güzel. Şimdi. Bolca yün var. Bu ne? Oo. Ne oluyor? Abi imdat. Nereye girdik biz? Tamam, bunlar o kadar zeki değil. Hayır. Hayır. Silverfish'miş bunlar. Lan öl. Özel silverfish. Abi yukarı çıkıp canıma dalmam lazım yoksa öleceğim. Hmm, yemek yok mu yemek ya? Kokonat falan. Maalesef dostum seni çiğ çiğ yiyeceğim. Başka çarem yok. Serisinden bir crafting diyeceğim. Varmış. Çubuk yapayım. Şey var mı? Şu. Aha işte bu. Varmış. Güzel. Seni atacağım artık. Senin işin bitti. Gelin lan şimdi gelin. Gel bakayım. Tık. Tık. Aa bir tane daha çıktı. Yapma. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm.